Türkiye Diyanet Vakfı'nın mavi yelekli gönüllü elçileri ise soykırımın başlangıcı olan 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze'de 8 milyon 718 bin 424 kişilik insani yardım dağıttı. Çorba kazanları aylardır Gazze'li masumlar için kaynadı.
Soykırımın başından bu yana gıda, giysi, barınma ve sağlık malzemeleri ve daha onlarcasıyla Türkiye Diyanet Vakfı her koşulda Gazzeli kardeşlerinin yanında. 7 Ekim 2023'te başlayan İsrail soykırımı 2 yılın ardından gelen ateşkesle yatıştı gibi görünse de Gazze'de insani durum içler acısı. Çünkü evleri, çadırları ve önüne gelen her şeyi bombalayan işgal ordusunun en büyük silahı aslında açlıktı. Türkiye Diyanet Vakfı kazanları Gazzeli masumlar için kurdu. İyilik köprüleri onlar için aşıldı. Hayırseverlerin yardımı Türkiye Diyanet Vakfı'nın gayretiyle 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze'de 2 milyon 100 bin kişiye sıcak yemek dağıtımı yapıldı. Günlük 15 bin kişi için kurulan dev kazanların altı hiç kapanmadı. Günde 2000 paket ekmek yardımı yapan vakıf Gazzeli masumlara 952 tonun üzerinde un ulaştırdı.
شكرا وقف الديانة التركية، شكرا على اللحوم، وأنا بحبكم كتير.
Altyapının yerle bir olduğu Gazze'de temiz içme suyu da kalmadı. O nedenle mavi yelekliler günlük 600 tanker su dağıtımı yaptı. Ayrıca su kuyuları açtı. Gazze'deki hastanelere 1100 tırla 50 bin litre yakıt ve 5 tır ilaç desteği de sağlandı. 2 yılı aşkın sürede 16 bin yatak, battaniye ve yastık, 5600 kışlık elbise, 21.550 temizlik kolisi, 1440 çadır, 100 paket bebek bezi, 3000 bebek maması, 1000 afet çantası, 200 koltuk değneği ve 1000 tekerlekli sandalye TDV aracılığıyla savaş mağdurlarına teslim edildi. Nakit yardımı yapılan kişi sayısı 36 bini aştı. Vakıf, Ramazan ve Kurban Bayramları dönemlerinde yapılan desteklerle birlikte bugüne kadar Gazze'de toplam 8 milyon 718 bin 424 kişilik insani yardımda bulundu. Böylece şimdiye kadar Filistinlilere 38 milyon dolardan fazla insani yardım ulaştırılmış oldu.